Her ne kadar bin dokuz yüz kırk altı yılının on Eylül'ü diye yazıyorsa da daha evvel annem ve babamdan rahmetlerden öğrendiğim, bilhassa erkek çocuk o dönemlerde askere kemiği irileşsin de gitsin diye en az iki ile beş yaş arası eksik yazdırılırmış, yani geç yazdırılırmış.
Dam başında oturur, çıkmış kapı süpürür. Dam başında oturur, çıkmış kapı süpürür. Senin o bakışların beni bir gün bitirir.
Ee, Aksaray'da elektrik yoktu. Bizim ilkokul, ortaokul, lise dönemimizde Aksaray'da e, lise dönemimizde elektrik geldi. Elektrik yoktu. Şey yaparlardı. Gaz lambası yanardı. Şey oldu. Bu Azm-ı Milli, şimdi bu regülatörün o ilerisinde kendi elektriğini kendi üretirdi. Efendim bir de bu gelen elektrik, Azm-ı Milli'nin kendi elektriği, Aksaray'ın zenginlerinin, zenginleri aynı zamanda tek parti döneminde C H P'nin yönetimiydi. Kaymakam ilçe başkanı, C H P'nin ilçe başkanıydı kaymakam. Zenginler de işte Perekzade, Pısızade, Kadoğluzade, işte filanzade, ne bileyim zade, Gürünzade, ondan sonra Çorakçızade filan herkesten buralardan seçme birer tane. Ondan sonra onlar tek partinin yönetimiydi. Aynı zamanda bu insanların evinde elektrik vardı. Mesela Küçük Belcek'te Esroğlan'ın evinde, Halim Özmen'in evinde, Ekinler'in evinde filan öyle sayılı beş altı hanede, işte kaymakamın evinde, Emin Gürüngil'in evinde filan, Tabi Tatlıpınargil'in evinde, bu şeyin orada, ee, Küçük Belcek'in giriş köprünün karşısındaki yerler. Oralarda Karabece'nin evinde işte sekiz evde veya altı evde elektrik vardı. Akşam oldu da biz arkadaşlarla çıkıp o taşın üstüne oturduk mu şöyle, onların camını seyrederken böyle bizim bizim camımızda, yani pencerede böyle elektrik yanacak mı diye onun özlemini çekerdik.
Hiç unutmuyorum. İlkokuldaydım, şey oldu. Ee, okula gidememiştim, hastaydım. Annemle birlikte evimizin karşısında şimdi Küçük Belcek'te kesik minare var. O kesik minarenin yanındaki taş bina, Esoğlan'ın binası. Bizim evimiz de tam onun karşısındaydı. Kerpiç bir ev. Şimdiki kule oldu orası. Onun oradaydık. Şimdi annemi yanıma aldım. Oraya dersimi öğrenmeye geçtik. Gülmay diye kızlar vardı. Ondan ödevi öğreneceğim. Vardık, kapıdan içeriye girdik. Bir masa. Masanın arkasında Haccaba, evin hanımı, ütü yapıyor. Elektrik, onlarda elektrik var. Böyle ütüyü götürdüm, puf oradan duman çıkıyor. Şöyle getirdim, puf buradan duman çıkıyor. Böyle kedinin şey takip ettiği gibi. Ben böyle iştahıyla seyrettim filan. Haccaba ütüyü bitirdi, kaldırdı. Anama ille bir kahve yapayım filan dedi. Yok, o da hemen gidecek. Hacca filan dedi. Şey yaptı kadın. O sıraya kadar geçti. Aksaray Küçük Belcek'te herhalde üç dört evde telefon vardı. O telefona geçti, şöyle kol kıvrılan telefon. Kırıt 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 çevirdi. Dükkanı aradı işte, söyledi filan numarayı bağlayın diye. Bağladılar. İmam eve gelirken işte filanı unutma dedi, kapattı. Aba! Eve geldik. O gün yattım, sabaha kadar uyumadım. Sabaha kadar ütü yaptım, sabaha kadar telefon konuştum. Bir gün bizim de olacak mı diye.